Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ğul'un hükmü, Ğulu kadının kocasıyla yapılan çekişmelerde boşanması için kocasına bir bedel vererek onunla anlaşarak nikah bağını çözerek ayrılmaya karar verilen bir akittir. Yani para veya para yerine herhangi bir şey karşılığında nikahı feshetme. Mesela sana 2 milyar para veya şu arsanın karşılığında beni boşa, o erkek de bu teklif edilen şeyi kabul ederse gulu akdi gerçekleşmiş olur. O kadın da o kocasından boşanmış olur. Gulu caizdir. Belirlenmiş olan bedeli verdikten sonra nefsini kendisine mülk edinmiş olur ki kocası bir daha o kadına dönemez. Ancak yeni bir nikahla nikah yapıp o kadına dönebilir. Gulu yapan kadının hayız halinde, temiz halinde gulu yapmak caizdir. Gulu edilen bir kadına talak ilhak edilemez, yani eklenemez. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.